Merhaba, fibromiyalji derslerin dördüncüsündeyiz. Daha önceki iki derste ne işlemiştik? İnflamasyon ve postürün fibromiyaljideki önemini işledik. Şimdi benim için fibromiyaljide üç unsur var. İnflamasyon, postür ve duygusal boyutu. Duygusal boyutu bir anlamda psikolojik boyutu bu işin derken yanlış anlaşılmasın. Yani depresyonu, bu hastalığın psikolojik bir hastalık olduğunu düşünmüyorum. Ama burada bir bağlantı var. O bağlantıyı size açıklayacağım ve benim için üç sac ayağı gibi bu hastalığın kilit anlamak ve tedavi etmekteki önemli unsurları bunlar. O yüzden de öncelikle bunları anlatıyorum size. Şimdi psikolojik duygusal boyutu derken neyi kastediyorum? Ben e, e, hastalarımda uz-, çok sayıda fibromiyalji hastasıyla uğraşıyorum çok uzun yıllardır. Hastalarda göz dikkatimi çeken bir unsur var. Yüzde on beşi kadarında hastalığın başlangıcında tamamen bir, öncesinde belirgin bir şey yok, tamamen bir e, ciddi psikolojik travmatik bir olay vardı. İşte deprem olabilir, yani ciddi bir e, genç yaşta bir yakın kaybı olabilir, ciddi bir kaza veya benzeri bir olay olabilir, ciddi bir m, duygusal boyutta bir ayrılık, ciddi bir sıkıntı olabilir veya bizim için çok önemli görünmese de onun hayatını kitleyen, onun hayatında önemli etken oluşturulan bir yaşanmış bir olay. Şimdi bir kısmında bunu oluyordu. Bir kısmında da işte yüzde otuza geliyor yaklaşık, bir o kadarında da şey oluyordu. Belirtileri var, hayatını çok etkilemiyor. İşte biraz ağrısı, biraz sıkıntısı, bazı şeylerle idare ederken yaşanan psikolojik olay şeyi çok hızlandırıyordu. Daha artık hayatını sürdüremez ve yaşamını hastalığın etkiler duruma, yani daha aşikar duruma geçmesinde çok büyük bir etken oluyordu. Bu yaklaşık ikisinin toplamı yüzde otuz kadar. Bu hastalarda dikkatimi çeken özellikle tedaviye dirençli olmalarıydı. Tabii ki ben e, yirmi yıla yakındır fibromiyalji ile uğraşıyorum, migren ve fibromiyalji ile. Ben de e, sürekli yol kat ettim bu işin tedavisinde. E, tabii buradaki önemli şey çözemediğim vakalara bakmak, çözdüğüm vakalar değil, onlar niye çözülmüyor, onlarda ne yapabilirim, neyi eksik yapıyorum diye baktığım için bu hastalar özellikle dikkatimi çekti. Çünkü bunlarda yol alamıyordum. Ha, kısmi etkisi oluyordu ama böyle bir e, hızlı e, ve bir değişim, yaşamda ciddi anlamlı değişim sağlayacak. Artık hastanın bana çok gelmesine ihtiyaç duymamayı sağlayacak kadar değişimi sağlayamıyordum. Ama birçok şey yapıyordum.
Ama yapamadığım şey eskiden, yapamadığım şey e, doğrudan psikolojik, duygusal o travmalara doğrudan dokunmayı, dokunmaktı. Onu yapamıyordum. Ha, yaptığım şeylerde psikolojik dengelemeler oluyor, birçok şeyler oluyor. İşte biraz kenarında dolaşıyordu, dolaşıyordu. Sonrasında bu, bu vakalar beni çok uğraştırdı ve bu uğraşlarım sonucunda geldiğim noktada e, bilinçaltının buradaki etkisini gözlemledim. Aldığım cevaplarla da çok önemli bir rol olduğunu aldığını gördüm. O daha tedavide daha başarılı olduğum yüzde altmış kadar olan vakalarda da aslında bu duygusal boyutta çalışma yaptığında seans sayımın çok azaldığını ve uzun vade etkilerinin de daha iyi olduğunu, tedavinin de daha yüz güldürücü olduğunu gördüm. Yani bu duygusal boyutta çalışma bir tedavimde postür çalışması büyük bir sıçrama sağlamıştır. Bir de bu duygusal boyutta çalışma büyük bir sıçrama sağladı. Zaten posturoloji derslerimde biraz bahsettim. Bugün biraz daha açacağım. Aslında ikisi birbirine giren bir şey. Onu da anlatacağım şimdi. Yani çünkü şuradan e, duygusal boyuttaki sıkıntılar diş sıktırıyor. Diş sıkma aynı zamanda postural sendrom yapıyor. Aslında ikisi birbirinin içine geçen bir şeyler. İkisini yaklaşık benzer zamanlarda birbiriyle beraber giderek çözdüğüm bir dönem oldu. E, peki, e, duygusal boyuttaki problemler bizi nasıl etkiliyor? Fibromiyalji olarak nasıl etkiliyor? Aslında şöyle e, şeyi var. Bu bilinçaltı, bu duygusal boyut nasıl? Aslında bilinçli yaptığımız bir şey değil. Bizim bilinçaltımızda gelişen bir şey. Azıcık çok basitleştirerek anlatacağım size. E, oradaki mekanizmayı bizim e, beynimizi algılamamız gerekiyor. Beynimizde aslında bizim beynimizin bir kabuğu var, korteks dediğimiz. O bizi bilinçli insan yapan, hayvanlardan ayıran bir bölüm. Bir de beynimizi böyle düşünün. Bir, bir beyin salatası, beyin bir şekilde hepiniz görmüşsünüzdür. Dışında kıvrım kıvrım hatları var. Bir de iç kısmı, bir de aşağıya sapa doğru, omuriliğe doğru iniyor. Orta beyin ve beyin sapı dediğimiz bölüm var. Aslında burası hayvansı beynimiz. Hayvansı beynimiz derken hayvanlarda da olan yapı. Bütün canlılarda olan bir yapı. Canlılar derken yanlış oldu. Bitkileri koymuyoruz yani sonuçta e, memelilerde olan bir yapı. Beyni olan bütün canlılarda olan bir yapı. E, o yapının özelliği bütün hayati fonksiyonları devam ettirmek, bizi hayatta tutmak ve bizi yaşatmak. Yani korteks kısmı düşünen hayvan olmamızı sağlıyor. Diğer Da canlı olmamızı sağlıyor. İşte bütün yapılar, bu bizim hafızamız, e, duygusal alanımız, işte solunum merkezinden bizim beden ritmimizin düzenlenmesi, birçok şey e, bu orta birey, orta beyinde bizim e, olup bitiyor. Beyin sapı ve orta beyinde olup bitiyor. Bruksizm derslerinden hatırlarsanız orada e, dişlerden giden uyarıların orta beyinden aşağıya kadar bir grafiğim vardı. O bütün o hatlar boyunca o, orada her şey toplanıyor ve orası bizim hayati organlarımızın e, çalışmasını yöneten merkez. Beyinde her şeyin merkezi var, bunu da biliyoruz. Şimdi bu beyin bir makine gibi, bir bilgisayar gibi düşünelim. Peki nasıl çalışıyor? E, bizi dışarıdan veriyle çalışıyor. Bilgisayarımıza da veri gelmeyince olmaz. Bilgisayara hiç fişini takma, veri de gelmesin. Öyle durur, e, bomboş bir makine. E, beynimize de aynı şekilde veri girmesi gerekiyor. Doğduğumuz andan demeyeceğim, doğmadığımız andan da, anne karnımızdan da, hatta atalarımızdan da o bir, bir veriler geliyor. Yani bilgiler geliyor. Anne karnında da bizim o bilgiler ekleniyor. Doğarken ekleniyor. Doğarken hayattaki en büyük travmamız doğum aslında. Bu hep söylenirdi de ben hastalarımda çalışırken bunu birebir artık e, gözlemledim. E, ciddi travmalardan birisi. Hatta bazen bu psikoduygusal boyutta, bu bilinçaltında çalışırken hasta da farkında olmuyor veya konuşmamış oluyoruz. Öyle bir çalışmada geliyor ki doğumunuz çok zor ve sıkıntılı olmuş diyorum ben. Evet diyor veya annesine gidiyor soruyor, aslında bilmediği şeyi de öğrenmiş oluyor. Ciddi sorunlar yaşandığını öğrenmiş oluyor. İşte doğum ve anne karnı ve geçmiş atalarımızdan gelenler. Bir de doğduktan sonra işte daha bizim nonverbal dediğimiz, daha konuşup yürüyüp hani çok e, her şeye hakim olamadığımız çaresiz dönem. Bir de o dönemden de ekleniyor. Ondan sonra da hayat boyunca bir şeyler ekleniyor. Ki bunlar nereye gidiyor? Yaşıyoruz ya bir şeyler. Aslında beynimize duyuyoruz, görüyoruz, dokunuyoruz, veriler gidiyor. Bunları biliyorsunuz. Bunlar bir duyu, veri. Ama bir de yaşıyoruz. Yaşadığımız bir hikaye var. Şimdi siz tele, açtınız YouTube'u, beni izliyorsunuz. Doktor hanım anlatıyor bir şeyler. İlk defa beni de görmüş olabilirsiniz. Bu kadın ne anlatıyor diye dinliyorsunuz. Fibromiyalji kafanızdan bir şeyler geçiyor. Bir izlenim ediniyorsunuz. Sonra da bir gün şey yapıyorsunuz. Oradan bir şey oluyor. Beyin bunu işliyor ve şey diyorsunuz. Kapattınız gittiniz. iki üç gün sonra bir şey yapıyor. Ya ben bu doktoru bir şey yapsam diyorsunuz. Tekrar onu hatırlıyorsunuz, gidiyorsunuz. Benden iyi bir izlenim edindiniz. Belki de kötü edindiniz, <laughs> bilemiyorum yani. Sonuçta tekrar dönüyorsunuz. Peki bu nereye kaydoldu? Orada bir hikaye oldu ya. Beni dinlediniz, baktınız. O hikaye amigdalaya gidiyor ilk önce.
Amigdala ne? Beynin içinde küçücük yapılar bunlar. Yani fasulye tanesi kadar falan yapılar bunlar, her şeyin merkezi. Amigdala beyindeki, orta beyindeki limbik sistem dediğimiz duygularımız, şeylerimiz, bu hayati hayvansı beynimizdeki yapı. Dışarıya açılan yapı. Dışı, amigdala beynin penceresi derler. Nasıl oluyor derseniz, çünkü amigdalaya bizi hayatta tutma görevi verilmiş o merkeze. Bütün vücudu çok ciddi bir etkilemeye kabiliyeti var, yeteneği var. Bunu nörolojik olarak çok anlatmıyorum, tıbbi olarak değil, tamamen böyle basitleştirip anlatıyorum. Lütfen hani teknik şeylere takılmayalım, anlayabilmeniz şekilde anlatıyorum. Şimdi vücudu yönetme yetkisi verilmiş ya, amigdala o yüzden olaylar ilk oraya gitmeli. Şimdi doğadaki bir örneğe dönelim. Aynı hayvanlardaki yapıyla aynı işi yapıyor. Bizdeki de aynı, farklı değil. Hayvan ne bileyim aslan saldıracak, ceylanlar otluyor. Oradan bir aslanların geldiğine dair bir veri geliyor. Daha önceki bilgilerle de çağrışan bir koku, bir şey, bir veri veya sürüdeki bir davranış verisi. Birden amigdala alert oluyor bu veriyle birlikte, hayati tehlike var diyor. İşte ne bileyim atıyorum üç yüz arttırıyor kalbini, çok hızlandırıyor, bacaklara kan pompalıyor ve nasıl kaçırıyor. Veya ne bileyim belgesellerde görüyoruz, ben hep bu örneği veririm. Ee, böyle düşmanı görüyor, birden donuyor. Neredeyse ölü oluyor, buz gibi oluyor. Yani öyle oluyor ki düşman onun canlı olduğunu algılamıyor, yanından geçip gidiyor. Onu avlamıyor. İşte bu da bir koruma. İşte dondu kaldı, kan beynine sıçradı falan. Bizde de var amigdala, bize de bunları yapıyor. Ama bize her zaman aslan veya birisi saldırmıyor. Ama olaylar yaşıyoruz. Olaylar sürekli beynimize giriyor. Ve veri olarak, bir story olarak giriyor. Amigdalaya geliyor. Amigdalada şimdi doğada ne oluyor? Aslan saldırıyor, ceylan kaçıyor, bir kısmı avlanıyor. Ondan sonra gidiyor, iki dakika sonra silkiniyor, otlamaya devam ediyor. Şimdi ceylanın yerinde bizim beynimiz olsaydı ne olacaktı? Kaçtık. Amigdala kaçırdı bizi, kaçtık. Ondan sonra bir yandan otlarken bir yandan düşünecektik. İşte kaç tane yedi, karnı ne kadar doydu, ağaçların hangi tarafına gitti, birazdan ne zaman saldırır, böyle <laughs> ot falan yiyemeyecektik yani sonuçta. Çünkü bizim bilinçli beynimiz var ya, bizi düşündürüyor ya, o kadar çok ayrıntıya takılıyor ki amigdalanın o bilinçsiz beynin işini durduruyor aslında. Olay şu, amigdalaya gelip hayati tehlike yoksa dosyaların sol beyindeki hipokampusa, sol beyin diyorum sağ elli çoğunluklu olduğu için, yani dominant e, anlamda söylüyorum. İşte bir lobdan, bir amigdaladan diğer taraftaki hipokampusa aktarılması lazım. Peki hipokampus ne yapıyor? Hipokampus bilginin konsolide edildiği yerdir. Yani artık olay duygudan ayrışmıştır, bilgi noktasındadır. İşte bir olay oldu, çok korktum, çok üzüldüm gibi şeyleri hatırlarız ama duygusundan artık ayrışır ve tamamen bilgi işlenir.
Bir kısmı silinir. Günlük birçok olay silinip gidiyor. Bir kısmı arşive kalkıyor. Bir kısmı birçok beynin işte prefrontal korteks dediğimiz ön lobu yine bizi hayvanlardan ayıran, daha sosyal davranışlarımızı sağlayan bölgeleriyle bağlantılar. Farklı işlemler oluyor. Ama e, olay, buradaki önemli olay şu: bilgi bu, bu olay buraya taşındığında artık bedeni etkileme olayından çıkıyor. Etkilemiyor artık. Yani normalde amigdaladayken amigdalanın bütün bedeni etkileme gücünden bahsettik. Orada kalan dosyalar açık kalmış gibi o dosyalar bütün bedeni etkiliyor. Kasılmaya, sertleşmeye, e, sürekli böyle kendinizi kastığınızı, sıktığınızı, sürekli bir omuzlarınızda ağırlık, yük olduğunu, bir sıkıntı, bir basınç olduğunu, sıkışma olduğunu, işte aynı şekilde yine sindirim sistemi şikayetleriniz, gerginlikleriniz, yani tepeden tırnağa fibromiyalji hastalarında daha böyle gergin, sıkıntılı olabiliyor. Bütün bunların altında amigdalada açık kalmış dosyalar diyebiliriz. İşlenmemiş, prosesi tamamlanmamış dosyalar var. İşte yani fibromiyaljinin altındaki boyut burada. Tabii ki bir de bu dosyaların bruksizm yapması, bruksizm diş sıkmadaki önemli rolü, diş sıktığı için de postural sendrom yapması, postural sendrom yapınca da o diş sıkmayla bütün vücuttaki o kayış, o kaymayla birlikte olan bütün o beyin trigeminal e, sinirden, çeneden giden verilerin bütün orta beyinden e, beyin sapına kadar e, uyarı bombardımanı sonucu birçok e, e, işlevin, beyindeki birçok işlevin zorlanması. Yani bütün bunları bağladığımızda birbirine aslında fibromiyaljinin bütün sistemi nasıl etkilediğini, hayatı nasıl bloke ettiğini ve tamamen aslında e, tamamen demeyeyim de bütününü bu fibromiyaljiyi anlamak için nörofizyolojiyi çok iyi bilmek gerektiğini e, anlamış oluyoruz. Şimdi bağlantılar kafanızda birbirine oturmuştur. Peki e, bu bağlantıları bu kadar oturtmada, yani sonuçta hastaları çok iyi dinliyordum. Hastaların hayatlarında ne olduğunu gözlemliyordum ve neyi çözemediğime çok bakıyordum. O yüzden de elimdeki araçları sürekli zenginleştirmeye ve arttırmaya çözüm aradım. Aslında postürü, diş sıkmayı anlamaya çalışıp çözmeye çalışıp vücutlarındaki bu kaymayı çözmeye çalışırken döndü dolaştı. Bu işin amigdala ve psikolojik boyutuyla da bağlantı kuruldu. Zaten benim e, ilk başlarda e, bütün dünyanın kabul ettiği kanı, e, kabulün tersine ben bu psikosomatik değildir, benim içimdeki his bunu söylerken kendim de bir fibromiyalji hastası olarak bunun bir psikosomatik hastalık olmadığını, bir de hastalarım ben tek tek çalışıyorum. Beni tanıyanlar tanıyor. Hep gözlemliyorum.
Her hasta bir laboratuvar gibi bütün verilerine dikkat ediyorum ve onları sürekli bir analiz yapıyorum. O gözlemlerim de bu işin psikosomatik olmadığını söylüyordu bana. E, ve bütün bu bağlantılar çözülüp hastalar da tedaviye cevapları çözüldüğünde ve hızlı cevap alındığında sonuçta ortaya çıkmış oldu. Yani bir anlamda kanıta dayalı değil de yanıta dayalı tıp. Yanıtlar da zaten bu hipotezlerimi benim doğrulamış oluyor. Yani bu işin ayağındaki şeyler e, inflamasyon, postür e, ve e, duygusal boyutu, amigdala boyutu diyebiliriz bir anlamda da buna. E, peki. Peki ne yapacağız? Yani fibromiyalji tedavisinde ayrıntılı olarak gideceğiz ama bu bütünlük içinde e, diş sıkmayla ilgili işte e, aparatlar, şeyler, e, beyindeki resetlemeleri yapmakla birlikte aslında tedavinin kilit noktası da oraya geliyor. Diş sıkma için amigdalada bir çalışma yapmazsanız da yine çok fazla yol alamıyorsunuz. Bir yerde tıkanıyor tedavi. Önce bir iyi gibi görünse de e, bir noktadan sonra yine sıkıntılar devam ediyor. Dönüp dolaşıp yine beyindeki o merkeze dönüyoruz. Şimdi o bölgede yapılacak çalışmalar aslında amigdalada açık kalmış, prosesi takılmış kalmış dosyaların prosesini ilerletmek çok anlamlı. Peki hangi dosyalar? Neredeki dosyalar? Ha, bazen biliyoruz. Yani işte çok ciddi başına bir travma gelmiş. Yaşadığı bir olay var. Ondan sonra fibromiyalji başlamış. Hasta bana anlatırken timeline'da bu ortaya çıkıyor. Ha, onun üzerine çalışalım. Tamam, benden önce de çalışılmış oluyor genelde bu vakalar aslında bu olaylar üzerine. Psikiyatrist de çalışmış oluyor, terapiler almış oluyor veya farklı serebral entegrasyon teknikleriyle de çalışmış olabiliyor. Bu serebral entegrasyon teknikleri derken hani sağ beyin, sol beyin bu akışı, prosesin tamamlanması, serebral bir entegrasyonun tamamlanması diyebiliriz. Neler var bununla ilgili çalışmalar? Duymuşsunuzdur. E M D R var. Ee, şey var, ee, işte ne bileyim E F T B benzeri hipnoz, yani e, şey olarak, e, teknik olarak, e, kraniosakral terapiler var osteopatların yaptığı. E, nöral terapinin böyle bir etkisi var. E, onun dışında aklıma gelen hmm, e, homeopatide var. Homeopatide e, Colin'in çalışmaları var. E, homeopati bütünsel düzenler de bu o entegrasyon, onun özellikle geçmişe yönelik travmayla ilgili e, geliştirdiği çalışma remediler var. E, onların çalışmalarında o bayağı bir e, konuda farklı şeyler yapabiliyor. O geçmişle ilgili anne taraf, baba taraf özellikle bununla ilgili remedilerinin ben de tedavide zaman zaman kullanıyorum hastalarımda. Bunlar var. Unuttum olabilir ama böyle teknikler var. Yani ben bilimsel olanları size aktarıyorum. Etkisi oluyor mu? Oluyor. E, Faydası oluyor mu? Oluyor. Ama fibromiyalji hastalarında Bir yerde tıkanıyor. Aslında onu şuradan fark ettim. Benim e, auriküler kromoterapi temelli bir geliştirdiğim teknik var. Auriküler kromoterapi e, Asis ve Zaragoza protokolü olarak e, yayınlanmış. Aslında çok uzun yıllara dayanmayan bir teknik. E, bir asistan eğitim aldım, e, şey yaptıktan sonra o travma çalışıyordu. Travma yaşadığı, yaşadığı olay, bazen de travmanın temel kurucu sahnesi onun çocukluk bağlantısı üzerine çalışıyordu. E, çok başarılı vakaları vardı. Ben fibromiyalji ve bruksizm üzerine onu biraz daha modifiye ettim. Çalışırken protokolü çok değiştirdiğim için artık hani Gökmen amigdala transfer tekniği diyorum, nöral bypass tekniği gibi de diyebiliyorum. Birazcık değiştirdim. Çünkü artık ben daha çok gördüm ki asıl hastalarda yol adı alabilmem için doğum, anne karnı döneminde çalışma yapmam gerekiyor. Hipnozla uğraşan meslektaşlarımız bu alanda çalışmalar yapıyorlar. Onlar beni daha iyi anlayacaklardır. Bilinen bir olaydan girmek belki ama o olayın üzerinden değil, o olayın aslında bana göre beyinde, amigdalada içine konulduğu, eklendiği klasöre çalışmak gerekiyor. Yani bir fail gibi, bir veri gibi değil de onun bütününe, o bir, bir klasöre konuluyor bence. Adı da çok önemli değil, İçinin de ne olduğu da önemli değil. Oradan bir çalışma yapmak gerekiyor. E, bu çalışmayla yapıldığında hem diş sıkma azalıyor, hem de hastanın vücudundaki o istemsiz kasılmaları, kaygıları, endişeleri, o omuzlarındaki, sırtındaki yükleri, bunları şeyle değerlendirmeyin. Hayatla, işte onun çok derdi oldu, çok sıkıntısı oldu, yok kocası böyleydi, yok çocuğu şuydu. Bununla değerlendirmeyin. Fibromiyaljide kişinin algıladığı şey önemlidir. Yani yaşadığı olay değil, olayı nasıl taşıdığı önemlidir. Aslında burada bu şey de oradan çıkıyor. Fibromiyalji hastalarına e, psikiyatrik ve psikolojik e, boyutu çok öneme çıkması. Çünkü fibromiyalji hastaları standart e, popülasyona göre e, daha hassas, daha detaycı, daha ayrıntıcı, daha mükemmeliyetçi yapıdılar. E, bunu daha önce de bahsettik. Yani e, bu bir hücreler, her hücre bir I P gibi davrandığı için hücreler arası network'ün, connection'ın nasıl çalıştığıyla da ilişkili. Fibromiyalji hastalarında hücreler arası iletişim çok hızlı ve daha karmaşık, veri almaları daha fazla, bir şey yapabilme yetenekleri daha fazla. E, böyle olunca da amigdalaları da daha çok veri giriyor, daha çok olay, daha çok ayrıntısıyla giriyor. E, duygusal algıları daha fazla oluyor, sensleri daha fazla oluyor. E, amigdalaya dosyalar duygusal boyutuyla giriyor. O yüzden de amigdalaları daha çok yükleniyor, daha karmaşık oluyor.
O nedenle de işte bu bedensel gösterimler aslında psikosomatik demeyeceğim dedim ama bir anlamda psikosomatik denilebilecek. Ben psikosomatiğe yaklaşım ve algıya karşıyım, tamam, bir psikosomatik bu da. Bedende bir karşılığı var. O bedendeki o sırtındaki yük, kasılma, ağırlık, elleri, bütün vücudundaki o sürekli irite, kasılmış hal, e, diş sıkma, bunların altında amigdala bağlantısı. Fibromiyalji hastalarının yapısından dolayı onlarda daha fazla oluyor. Benim anlatmak istediğim hani bu davranış paterninin değiştirilememesi. Bununla ilgili de bir sonraki videoda psikolojik boyutunun bu anlamda psikiyatrik ve davranış boyutundaki şeyini değerlendirelim. Burada bu videoda önemli öğrendiğimiz şey yaşadığımız geçmişimizin bizim şu andaki olaylara tepkimizi belirlediği gibi vücudumuza da tepkisini belirlediği ve bu bağlamda da fibromiyaljiyi e, tetiklediği ve fibromiyaljinin sürmesinde büyük rol oynadığı, bu anlamdaki çalışmaların e, gerekliliği üzerine olmuştur. Bir sonraki videoda fibromiyalji ve depresyon işleyelim.